Kazanım 30'dayız. Birinci soru oldukça basit. Ne demiştik? Dışarıdaki teğet kollarının oluşturduğu bu açı ile içerideki merkez açının ölçüleri toplamı 180 derecedir. X dolayısıyla 65 derece çıkacaktır. İspatını da böyle dikler sayesinde yapmıştık. İkinci sorumuz. Burası 2x çevre açıdır. Çevre açının görmüş olduğu yay burası olduğundan 4x. Farklı şeyler de yapabilirsiniz yani artık. 4x. Geriye kalan renk değişikliği yapalım. Şurası da 360 eksi 4x olur. Birinci sorudaki gibi aynen dışarıdaki açıyla buradaki yayın ölçüleri 360 eksi 4x'in ölçüleri toplamı 180 dereceydi. 360 eksi 3x 180 derece. Diğer tarafa attığımızda x'in 60 derece olduğunu buluruz. Üçüncü sorumuz güzel çünkü şekli vermemiş. Şekli biz çiziyoruz. Nasıl çiziyoruz? Bir ABC üçgeni, bir iç teğet çember çizildi. Ne bilgileri vermiş? D elemandır BC derken şimdi iç teğet çemberim bu. D elemandır BC yani B üçgenin BC kenarının teğet olduğu nokta D. Üçgenin AC kenarının teğet olduğu nokta E, AB kenarının teğet olduğu noktada F. Yani çemberimiz, iç teğet çemberimiz üçgenimizin AB kenarına F noktasında teğet. Bunları da yerleştirdik. B açısı 50 derece, C açısı 70 derece. EDF kırmızıyla göstermiş olduğum açıyı soruyor. Gayet basit. Şimdi siyah diyelim. Burası 50, burası 70 ise 120'den buraya 180 olması için 60 derece kalır diyoruz. Birinci ve ikinci soruda kullandığımız kural neydi? Dışarıdaki bu açı 60 derece ise bu görmüş olduğu yay ölçüsü toplamı 180'di. Öyleyse burası 120 derecedir. Şimdi çemberimizin içine geldik. Buradaki kırmızı açımız sorulan açı çevre açıdır. Gördüğü yayın ölçüsünün yarısıdır. 120'yi görüyor, 60 derece olur.